Yakın Doğu Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo, Televizyon ve Sinema Bölümü öğrencilerinin yıl sonu galası İletişim Fakültesi Turuncu Amfi'de gerçekleştirildi.
Birbirinden önemli etkinlikler düzenledi. Birinci Medya Çalıştayı adı altında ilk olarak yaratıcı drama eğitmeni ve senarist Banu Hepçekenlerle Yaratıcı Drama Atölyesi gerçekleştirildi.
Basın ve Halkla İlişkiler Dairesi Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre Radyo, Televizyon ve Sinema Bölümü öğrencilerinin yıl içerisinde ürettikleri filmlerin gösteriminin yanı sıra değişik film yarışmalarında dereceye giren ve değerlendirmeye alınan filmlerin gösterimleri de gerçekleştirildi.
Süren çalışmada yaratıcı drama yöntemiyle insanların söylemleri ne kadar etkilediği ve bunun ne kadar farkında olunduğu irdelendi. Birinci
Galaya Yakın Doğu Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Orhan Çiftçi, Radyo, Televizyon ve Sinema Bölüm Başkanı Yardımcı Doçent Doktor Fevzi Kasap, Tanıtım ve Halkla İlişkiler Dairesi Müdürü Mustafa Ufuk Çelik, Tanıtım ve Halkla İlişkiler Dairesi Koordinatörü Rengin Ölçal Kasap, öğretim görevlileri ve öğrenciler katıldı.
Ünlü oyuncu sanat hayatına dair tecrübelerini set ortamlarında ve izleme sineması izleme ilişkin görüşler sundu. Yani evde nasılsam aslında burada öyleyim. Yani tutup da e, Sami'yi oynarken sadece evde bağırmadığım kadar bağırıyorum. Ya da kızmadığım kadar kızıyorum. Ya da Cabbar Ağa'yı oynarken o kötü bir yerinde duruyordu benim.
Son sınıf bölüm öğrencileri tarafından hazırlanan projelerin sunulduğu yıl sonu film galası açılış konuşmasını Radyo, Televizyon ve Sinema Bölüm Başkanı Yardımcı Doçent Doktor Fevzi Kasap gerçekleştirdi.
Bir Yeşil Barış Hareketi, bir diğeri İstanbul'da geçen yıl iki defa katılınan, e, bu sene dördüncüsüne katıldığımız Yeşil Kamera e, Üniversite arası çevre filmleri yarışmasıydı. E, bir de e, gösterim kısmında katıldığımız e, yarışmalar ve festivaller oldu. Yurt dışında e, Türk Filmleri Festivali, Los Angeles, bir de e, TİSFest İstanbul'da Şişli Belediyesi'nin yaptığı on dokuz yaş kategorisindeki e, gençlerin katılabileceği film yarışmasıydı.
Yardımcı Doçent Doktor Kasap, yıl içerisinde çekilen filmlerden bahsederken Türkiye'de gerçekleştirilen dördüncü Uluslararası Lions Kısa Film Yarışması'na dört filmin katıldığını, dördüncü Yeşil Kamera Üniversiteler Arası Kısa Film Yarışması'na ise yedi filmin katıldığını dile getirdi.
E, Yeşil Barış Hareketi'nin yaptığı, düzenlediği bu yıl birinci çevre yarışmasına dört filmle katıldık. Yaklaşık on sekiz on dokuz film e, yarı finale kaldı ve değerlendirildi. Bunlar arasında dört filmimiz yarıştı. E, Yeşil Kamera'da yaklaşık e, yetmişe yakın üniversiteden e, yüz seksene yakın film katıldı, başvurdu.
Yardımcı Doçent Doktor Fevzi Kasap'ın ardından İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Orhan Çiftçi, Yakın Doğu Üniversitesi'ni başarı ile temsil eden bütün öğrencileri kutlarken İletişim Fakültesi ile gurur duyduğunu ifade etti.
Güzel temsil ettiniz fakültemizi. Daha doğrusu ben kendi adıma sizlerle gurur duyuyorum. Ee, İnşallah daha buraya ikinci bir masayla kurma ihtiyacı duyarız ödüllerle. Önümüzdeki yıllarda. Ondan ümitliyim. Hepinizi tekrar kutluyorum, tebrik ediyorum.
Konuşmaların ardından genç iletişimcilere müzik ziyafeti veren Cihat Ballıkaya ise galaya renk kattı.
Ağladı ağlayacak avuçlarıma. Bırak yansın hissin varsın sevdiğine.
Müzik dinletisinin ardından ise filmlerin galası öncesi yarışmalarda başarı ve katılım gösteren öğrencilere Yakın Doğu Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Orhan Çiftçi başarı belgelerini takdim etti.
Sezer burada mı? Sezer de Buğra e, çektikleri filmle İstanbul'da Yeşil e, Kamera'da bizi temsil ettiler. Filmi yarı final kaldı. Buğra, hoş geldin sana.